Son günlerde alkolden vefat eden insanların sayısı artıyor. Artmasının tabii sebebinin çok iyi irdelenmesi lazım. Bizim önerilerimiz veyahut yapmış olduğumuz şikayetler zaten bandrolü olmayan, aynı zamanda hologramlı, güvenilir noktalardan alınması veya gittiğiniz herhangi bir yerde kapağınızın yanında açılmasının gerekliliği var. Ancak biliyorsunuz Alkol Düzenleme Kurulu'nun yapmış olduğu denetimler yeterli de olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü bu iş illegal yapılan bir şey. Fiyatların çok yüksek oluşu bu hem kaçak alkolün artmasını hem de içen sayısının çok ucuza mal edilen bu metil alkolden kaynaklanan içkinin yapımındaki hatalardan kaynaklanan sorun. Bunun insanların ölümünün veya bunu yapanların bu kadar cezai müeyyidelerle serbest kalmalarının caydırıcılığının olması lazım. Bu müstakilen bir kurum olup bunun denetlenmesiyle ilgili aynı zamanda vatandaşın da bilinçlenmesi lazım. Yani insanlar göz göre göre ya sakat kalıyor ya vefat ediyor. Geriye kim kalıyor? Gözü yaşlı aileler. Kim bunu icat etti diyorlar. Dolayısıyla bunun sonuçlandırılması çok önemli. Bir an evvel bu konunun üzerinde tabii ki emniyet güçleri, tabii ki ilgili bakanlıklar denetimlerini yapıyor. Ancak otokontrolü vatandaş yapmalı. Yani hem hologramlı hem güvenilir noktaların dışında tüketen insanlar için bu bir handikap oldu. Artık insanlar gerçekten de gerçeğiyle taklit edileni ayırmada zorlanıyor veya zorlanmasına da gerek kalmıyor. Ucuzu tercih ediyor. Dolayısıyla yapılan ve birebir olan şişelerdeki bunların mutlaka daha kontrollü bir şekilde piyasaya arz edilmesi lazım ve bunları bütün bu kolluk kuvvetleri hem yerel hem emniyet güçleri hem kaçakçılık aynı zamanda da bu Tarım Bakanlığı'nın Tütün Üst Kurulu'nun denetlemesinin gerekliliği aynı vasıfta olan bu şişelerin benzerliğini ayırt edecek bir mekanizmanın geliştirilmesi lazım. Yoksa yazık oluyor kaybettiğimiz canlar. Bildiğiniz üzere bu metil alkolün ayrıştırılıcı bir madde ilave edilmesi lazım. Nasıl havuzlarda bu tedbirler olunuyor, renk değişiyor. Dolayısıyla ya koku ya da renk değişmesini sağlayacak materyallerin kullanılması lazım. Aynı zamanda biliyorsunuz bu kaybettiğimiz canlar terör kadar tehlikeli. Terörden daha fazla canların gittiği bir alkolden ölen sayısı her gün televizyonlarda halkın izlediği konu oldu. Dolayısıyla gerçeğiyle sahtesinin farkının yapılabilmesi söylediğim tedbirlerle olur.